Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Haydi başlayalım. Şimdi her şeyden önce ben bu alanı kullanacağım. Hayvan yetiştirmek için. Koyun, inek, at falan. Bayağı büyük bir alanım var burada. Burayı e, önce çitlerle çevireceğim. Siz de önce çit yapın bence. Yoksa hayvanların sürekli dışarıya gider. Bu da pek iyi olmaz. Ne kadar büyük alan kullanırsam o kadar iyi. Burayı boşuna temizlemedim sonuçta. Burayı ben buraya kadar geleyim. Şu alanı da yok edersem, yani şuradan başlamak lazım. Yani şimdi bunu yapınca da bir daha tekrar tekrar da silmek istemiyorum. Buradan devam edeyim. Şimdi bu şekilde bir alan elde ettik. Bence çok da güzel oldu yani. İleride şunları da değiştireceğim zaten. Bunlar hep kapı. Yani yanlışlıkla böyle almışım. Çünkü buradan yani geçiş olur gibime geliyor. Buradan geçerler. Orayı da güzelce değiştirdikten sonra e, burası daha güvenli olacak. Buradan zaten şeyler geçemez. Canavarlar. Ya, bunu da şey yapmışım ters. Neyse düzeltiriz. Şuralara da zaten kapı koydum. İki tane. Şura mı? Heh, buralar kapılı. Gayet güzel oldu. Şu alanı yok edeceğim zaten. Sonra da hayvanlarla dolduracağım. Doldururken görüşürüz. Şimdi gelelim en önemli kısma. Öncelikle koyun bulacağım. Bir tane var orada. Ona buğdayı bu şekilde gösteriyoruz. O zaten geliyor. Aa, bir tane yedirebilirsiniz. Yedirmeyebilirsiniz de, o size kalmış. Peşinizden böyle gelecektir. Gel. Gel gel. Burada bak. Gel.
Çok hızlı giderseniz o sizi kaybedebilir. Biraz yavaş gideceksiniz. Gel. Heh. Sonra zaten bu şekilde kapatınca artık sizin olur. Burada da takılır yani. Ben biraz daha toplayayım. Durun siz atlamayın. Onlar orada kaldı ya. Bir tanesi kaldı ama olsun neyse. Bak bakıyor oradan bana. Gelmedi o. Kaç tane var burada? Üç mü? Üç inek bir koyun. Peki biz bunları nasıl çoğaltacağız? Çok basit. Böyle yemek yedirdikçe onlar zaten çoğalacaktır. Bu şekilde. Sen de ye. Gelin buraya. Bu yemiş. Yok, yememiş. Hepsini besledik. Sen de ye. Buraya da böyle bir dekor yaptım. Aynı zamanda makas yaparak demirden bu koyunları e, kırpabilirsiniz. Şu şekilde sağa tıkla. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünkü video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.